Ah, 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 yardım edin. Ah, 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 ah.
Merhaba arkadaşlar, e, Spiderman üç bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bir hafta önce Gö- Göktürk bize bir fotoğraf attı, böyle bir video aslında. Böyle Spiderman'in ona ettiği eziyetleri ne yapıp edip e, birisinin telefonundan göndermiş. Biz şimdi e, o adresi bulduk, yani nerede olduğunu. Şimdi yanına gideceğiz ama ne yapacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi yavaştan gidelim.
Şey Bir.
Başlatma. Arkadaşlar attığı konuma göre otoparkın içinde olmalı. Çünkü tam şu ileride konum duruyor yani. Aşağı doğru düşünüyoruz.
Oğlum hava var ya çok soğuk ya arkadaşlar ya vallahi bir evimiz öyle bir donuyor ki. Evet hatırlıyor musun ya? Geçen bir tane abi diyordu ya bir şey.
Oğlum bende silah var he. Lan lan. Bir arabaların arkasına falan bakın.
Kirliymiş ya. Kirliymiş arkadaşlar ya.
Arabaların arkasına bakın. Burada bir yerdedir oğlum.
Oğlum tam olarak ne tarafta ya?
Öbür tarafa bak. Rüzgar git oraya bak.
Oğlum sanki aşağıda gibiydi ya. Hani şey vardı ya.
Oğlum koskocaman garaj. Arabanın arkasına baksana. Arkadaşlar şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Bu sefer kamerayı ben devraldım. Kameraman Rüzgar'dı.
Şuralarda. Şunun aşağıda biraz. Bir dakika.
Bu ne?
Oğlum video.
Hadi.
Lan video burada çekilmiş. Bir dakika. Bir dakika. Motorlar falan vardı.
Ah! Vallahi bot burasıydı.
Göktürk'ün eziyet çektiği sandalye burada değil miydi? Videoda buradaydı. Oğlum bir dakika burada.
Aynen aynen bak bu aynen aynen bu motordu bu motordu. Gelin bakalım belki şu aralardadır.
Buralara bakalım. Çok garip sesler geliyor arkadaşlar. Ses mi?
Orada oradan mı geldi ses?
Kaç. Kaç. Oğlum.
Ha yok burada değil.
Tamam buralar boş. Oğlum şşt falan diye bir ses geldi.
Oğlum bilmiyorum ki, yok buradan gelmedi galiba. Rüzgar sen şimdi kamerayı devral.
Tamam ben kamerayı alıyorum arkadaşlar.
Gel.
Şimdi biraz Erenlerle şey yapacağız. Oğlum orada görüntü gördünüz mü?
Koş koş. Arkadaşlar. Çok gerici bir an.
Yok, burada da değil.
Bakalım. Evet arkadaşlar burada da yok.
Yok. Işık mışık bir şey ama burada da yok. Son bir yer kaldı.
Ne yapacağız? Şurası kaldı. Şuraya bakalım.
Ama beni aşağı çok bakmadık.
Yok, aşağı, aşağıya gidelim.
İşte aşağı diyorum ben de.
Oğlum şuraya çok bakmadık ama ya vallahi.
Aynen şu arabalar.
Ya yok, ışık yanıyor.
Bir şey değil mi? Göktürk'ün eziyet çektirildiği sandalye yok.
Lan? Ha yok. Lan aşağıdan ses geliyor. Bir dakika dur. Kamerayı bana, kamerayı kamerayı.
Vallahi. Arkadaşlar şimdi yürüyoruz. Lan yine.
Lan! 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 Kaç lan! Lan! Lan lan! Arkadaşlar kaçmayı başardık.
Çok yorulduk. Ama çok yorulduk.
Otoparkın yukarı taraflarından çıktık biraz. Onlar hala aşağıdalar galiba. Yani yer değiştirmedilerse. Şimdi gideceğiz. Ee, amacım Göktürk herhalde bize doğru gelecektir. Ben de Spider-Man'e silah atacağım. O sırada herkes kaçmış olacak. Ben de hızlıyım zaten. Kaçmayı düşünüyorum. Yavaşça gidelim. Gel.
Ama Eren dikkat et, sen de vurulma.
Gel buradan gidelim.
Senin başına bir şey gelmesin ha. Biliyorsun o tek kurşun da ölmeyebilir. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Yine aynı yere bakacağız.
Ne oldu? Ses çıkartırsa kaçabilir.
İntikamımızı al.
O, o ses onun mu? Oğlum yeri tutma ama.
Göktürk'ün sesi lan tamam sesi.
Yok oğlum. Şurada olması lazım.
Eren dikkat et ha. Onu, onu sıkacağım diye ölme.
Lan orada değil zaten. Orada değil. Lan yer değiştirmiş.
Yer değiştirmiş yine işkenceleri.
Basar artık.
Bas bas. Korku yok.
Gel buraya.
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Eren sakin. Arkadaşlar çok heyecanlı şu anda. Tarık siz kaçın. Lan. O elini sıyırdı. Lan. Lan.
Beyler beyler beyler.
Abi sakin. Sakin.
Lan Göktürk nerede? Göktürk geldi lan.
Kaç kaç kaç. Sattı bizi götür. Kaç. Kaç. Kaç.
Nasıl çekiyorum?
Geliyor.
Oh.
Kaç.
Sen çekiyor.
Lan geliyor. Geldi. Arkadaşlar.
Sıkma, sıkma, sıkma. Abi tamam yapma. Abi yapma. Yapma. Şu
Lan lan.
Lan oğlum!
Al telefonu al.
Lan! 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 Oğlum ne oluyor lan? Lan! Rüzgar! Alo kalk lan! Tut şunu kolundan.
Oğlum bekle.
Tut kolundan tut. Kolundan tut. Kaldır şunu. Kaldır şunu.
Oğlum biz nasıl kaldıralım lan?
Oğlum kaldır şunu. Hayır. Kaldır. Bas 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 bas. Buralarda bir yerde.
Oğlum o Göktürk bitti mi?
Bize ihanet etti.
Lan yere düştüler mi oğlum? Arkadaşlar maalesef rüzgar yaralı.
Orada şu an uzanıyor.
O yüzden arkadaşlar Göktürk bize ihanet etti.
Arkadaşlar. Ama bu ihanetin bir sonucu olacak. Bir sonraki bölümde Spider-Man'le birleşip onu öldüreceğiz.
Spy. Spy.
Artık hani çok daha gelişmiş olacak yani. Onu yani kurtardık artık. Öl, ölmedi ve onun gerçekten çok önemli güçleri var. Örneğin hızlı koşuyor. Ama Spider-Man'i onu öldüreceğiz. Ee, bu bölüme yüz like bekliyorum. Bir sonraki bölüme görüşürüz diyorum.
Biz o kadar o kadar o kadar onu kurtardık. Böyle ihanet edilmez.
Tamam, tamam şimdi.